Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün siz What? Bugün sizinle PUBG Mobile Lite oynayacak. Şöyle oynayayım bari. Hop. Hop. Ay çok çok teşekkür ederim. Yeni yoldaşınla maça katıl. Güzel. Yok. Olmaz. <laughs> Arkadaşlar. Şunu arkadaşlar gördüğünüz gibi parabala holo. Ay şöyle de hiç güzel görünmüyor ki. Şöyle yapayım daha iyi görün. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ha? Arkadaşlar bakın adamımı aldım. Şapka.
مرة واحدة وبس. طيب أنا عمري ما خدت. انت
Oğlum bak başlarım.
ده كله اتهجم على اللبس.
Evet arkadaşlar ya, sonunda hoparlör kapalı ya. Kimseyi doymuyor. Yeni güncelleme gelmiş zaten bu light'a. Oyuna başla başlamaz araba bey. Şapkama bakın beyler. <laughs> Şapkam iğrenç değil mi? Ya ama şapkam çok güzeldi. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi PUBG Mobile. Oğlum elim niye gözüküyor orada ya? Yok. Hem nereye atlasam acaba? Oraya atlayayım okul. Lan tövbe, şimdi uçarak sana vuracağım ha. Şu adamla aynı yere attık. Bak adam peşimden gelme, ağzını yüzünü kırarım. Niye buraya atladık ya?
Arkadaşlar ben de sanıyordum burada kendimizi gösteremiyoruz. Halbuki varmış. Ben de böyle sanıyordum, böyle olmadığı için şey yapmıştım ya. <laughs> Başka bir uygulama ekledim. Harbi bunda da varmış. Buna da baktım varmış. O. Birisi diyor şapka ne gerek var yani. Kendime sandık almıştım burada. Bedava bana bir iş çalıştığım PUBG Mobile'da sandıktan çıktı. Mobile. O ne? Ne bir ayağım lazım olur. Bu şapka ne lazım ya? Şapka benim canımı yükseltiyor mu ya? Ha, şapka kayboldu. Uf. Wow wow. Ali amca, yatağını sereceğim mi? Neyse kalkayım. Alsam mı ki? Evet arkadaşlar. Ay. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Ali amcamın yanına geldim. <laughs> Ali amca şu S12 güçlü mü? Ne 16? 3 saat alıyor zaten arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. <laughs> Aha adam burada. Lan. Elime ne aldım ya? Ben bu oyunda biraz pro olmuşum. Biraz. Aha. Abi sen mi? Ya arkadan kim vuruyor ya? Ha, arkandaymış salak. Şurada mısın? Ali amca tek başıma kaç kişiyi öldürdüm gördün?
Evet.
Bir kişi daha. Neyse seni şöyle öldüreyim. Bir yerde bir kırmızı nokta vardı. Ya 100 adam var ya.
Silahını değiştir.
Hı?
416'ya.
416 mı? Aa! Kim vurdu? Kim vurdu?
Ağzını yüzünü kırırım ha. Neyse sana da şunu nasıl bir silahla sıkayım. Kaç leşim var? 5 leşim oldu.
Git arkadaki az önceki öldürdüğün adamdan M416 şu köşedeki lootta.
M4?
M416.
Hangi silahın yerine? Şu silah mı?
Aynen.
Taramalı.
İkinci silahın yerine. Aynen taramalı. Şimdi çantanı al, gereksiz olan ne eşyan varsa yere at.
Alayım sargı bezi.
Çantanı aç.
Çant.
Kendi çantanı aç. Gereksiz şeyleri at.
Tamam.
Bak sağ tarafta çöp var. Çöpe de atabilirsin.
Çöp mü?
Tabii ki.
Biliyorum.
Sağa doğru sürüklediğin zaman çöpe atıyorsun orada.
Şunu alayım. Adam birkaç eşyası var.
Tamam, fazla oyalanma, devam et. Diğer öldürdüğün adamların da lootlarına bak.
Şu öbür adamları. Belki Ame ona.
556 mermilerini al onlara.
Aha. Ses geliyor şu an. Ya Ali amca gördüm kaç kişi öldürdü.
Evet. İyi başladın iyi.
Kesin birinci ben olurum. Sargı bezi alayım mı Ali amca? Zaten çantam az dolmuş.
Canını yenile istersen.
Canım.
Canını yenile, evet.
Ya bu kadar kişi.
Şimdi alana doğru, alan ortalarına doğru git artık yavaş yavaş.
Zaten ben hep o oyunda alanın ortasına gideyim ki, ortaya gireyim ki çünkü alan beni bulmasın. Ali amca abi sen buralarda 3 seviyeli kask vardı bu okulda. Onu bulayım ondan sonra gideyim. Allah, bomba var. Şu an bombanın içerisinde değilim.
Onlar fazla işe yaramıyor, flash bombalarını alma.
Niye?
Yaramıyor ki, can götürmüyor.
Tam öyleyse flash bombalarını atayım.
Yok kalsın, önemli değil de toplam özelliklerini al.
Ve hani onlar gözüküyor ediyor öyle değil. Birkaç saniye, birkaç saniye.
Gözük birkaç saniye de onun yerine normal el bombası daha iyi.
O normal el bombası, flash bombası var, almayayım onu. Bu oyunda kendisi almıyor.
Ateş işareti var bak arkanda. Ona doğru git, onu öldür.
Ama Ali amca çok uzaktan var herhalde.
Dürbün var mı silahında?
Ay ya hep Nana şunda var mı?
Tamam, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ateş işaretine odaklan.
Ay yanlışlıkla başka bir şey bastım. Varmış. 3x dürbünü hemen takmalıyım. Ay yanlış şey.
Dürbünü 416'ya tak.
Bu mu?
Aynen.
Alan yaklaştı Ali amca.
Önemli değil, bu alan fazla can götürmez. O ateş işaretindeki adamı öldürsen mi?
Tamam da kırmızı adam.
Biraz daha sakin sık.
Ya şimdi adamı öldüreceğim. Alanın yanındayız zaten. Bunun yanına gidecek zamanım yok değil Alem.
Yok var var. Zamanım var, o alan fazla can götürmüyor.
Ama götürünce ben bazen
Hayır götürmüyor.
adam nasıl?
Şu silahını değiştir.
Mini mi?
Birinci silahın yerine Mini 14 al. Keskin nişancı uzaktan sıkarsın. Tamam devam et.
Ali amca benim bu oyunda sandıktan bir kendime şapka aldım. Şu an kask taktığım için görünmüyor. Ali amca.
Efendim.
Ben hep sanıyordum ben buraya resmimi koyamam, artık koyabiliyorum, anladım.
Sana sıkıyorlar.
Nereden sıktı adam be? Kaç leşim var?
7.
Leşim.
7 tane.
Ama bayağı büyük. Rakibim izleyeyim, devam edelim.
Devam et bitsin.
7 yaşım. Adamların hiç leşi yok. Bak şapkam.
Furkan videoyu kapat.
Peki.
Yeter kapat. Evet.
Yok ya, bir tane daha.
Tamam kapat da. Çünkü oyun bitti ya.
Bir tane daha şundan oynuyorum. Oyuna yeni bir güncelleme geldi.
Furkan ama ben seni bekliyorum. Gidip uyuyacağım mı?
Öyleyse ben odada oynayayım.
Ne?
Odada oynarım. Kaç dakika olmuş? 10 dakika. Sen yat, ben odaya gideyim.
Bak deden odasına.
Evet.
Tamam hadi bu oyunu da burada oyna, ondan sonra eve çık.
Annem beni arayacak. Dedi burada kal. AKM alayım mı bunun yerine?
İstediğin hangi silah kullanabiliyorsan onu al, en güzel 416.
400. Nerede o?
Aynen. M416.
Bu mu? Bu mu?
Aynen.
Bu.
Bakayım öne. En üstteki işte.
Yani en güçlüsü bu.
Bu, aynen.
Öylesi mi? Ben zaten hep bunu seçiyorum.
Oyun başlamamış.
Biliyorum ki öylesine sıkıyorum. Hemen gideyim oradaki 3 seviyelik şeyi alacağım.
<laughs> Şuradan 3 seviyelik kask.
Ama öldürürler seni onlar.
Nasıl öldürürsün? Aha! Adam ne arıyorsun orada? Sıkamadım. Öldü. Şimdi bomba.
Şarjörünü yenile sürekli.
Ay. Aha adam elinde boş gelmiş. Adam elinde boş gelmiş Ali amca.
Şarjörünü yenile.
Şuraya bomba atayım da şarjörümü yenileyim. Nerede şarjör yenileme?
O şey.
Ben hiç şarjörümü yenilemem. Kendisi yeniliyor. Şuraya geliyorum ki bir sürü kişi öldüreyim.
Ama çık şimdi onları öldüremezsin.
Ben bir kere taramalı tüfek yaptım. Birisine combat yapacağım. Sana ise ama bizim 14 ile 11 leşimiz var, adamların 4 leşi var. Ana 3 seviyelik kask gitti. Lazımdır 3 seviyelik kasklar. Ah geri gelmiş yerine. Bir tane de şurada da vardı. Ağzını bu adam hiçbir şey, hiç eline bir şey almıyor değil Ali amca.
Oynamayı bilmiyor. O da kask. Şarjörünü yenile sürekli.
Ama öyle ikide bir şey gider. Ha şuraya bir bomba atayım da ağızlarının neredesiniz? At. Burak da PUBG Mobile yüklemiş. Artık
Kendi bombana patlattı.
Allah. Adamların yenilmezlik süresi olduğu için. İnşallah geri. Şuraya çıkayım, şurada bir pusu kuracağım.
Furkan baban nerede?
Evde yatıyor. Ah. Bu PUBG çok gerçekçi bir oyun. Aha arkada biri var. Selamun aleyküm kardeş. Hah 3 seviyelik boss. 8 leşim var. Wow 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 wow. Bu bombayı oraya atayım, kendimi öldürmeyeyim. Allah bomba nereye gitti? Şimdi bomba patlasın da. He he patladı. Bir de sis bombamız var ya. Oyun bize ne?
<laughs> Adam bir şey alamaz ki. Adam bir şey alamaz ki. Seni sandım kötü. Ya şu bombayı atabilsem oraya. Şimdi kendimi öldürürüm kesin. Kim oluyor? Adamda hangi silah? Aha ki adam da bombadan öldü. Adam bombasından öldü. Ben bomba attım, adam bomba. Biraz da kar 98 kullanacağım çünkü tek atıyor.
Tutturabilirsin.
Yavaş sıkıyor bir de. Bir de yavaş mermi dolduruyor. Sıkamadım. Adam orada kal bak. Şarjörümü yenise. Yenile sar.
Şu an yeni. Son 6.
Hı?
Son 6 5.
35. 5 leş kaldı. Adamlar da 19 leş, biz kaçta? İşte biz bu bombalarla kazandık. Ah! Bomba attım mı bilemiyorum. Üstten alttan. Bomba atınca öyle diyordu. Üstten! Nereye attım bombayı ya?
Tamam Furkan hadi. Kapat oyunu.
<laughs>
Yaptı.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Pupg Mobile oynadık. Daha da oynasak mı? 16 dakika oldu ya. Bir kere daha oynasak mı arkadaşlar? Dur. Bir kere de oynayak.
Aşı noktasında ve ürettikleri ilaç noktasında adil bir paylaşımı tüm insanlıkla paylaşacaklarını ifade etmesi ve Türkiye'yi de bu kapsam içerisinde ifade etmeleri gerçekten bizim Sayın Abe'ye ancak bir şükran borcumuzun olduğunun ifadesidir.
Karanlıkta çok tatlı iş gözüküyorum. Ah. Ne eğildim ben? Ali amcamın dediği silahtan alacağım. Neredeydi o?
Açılış töreninde koronavirüs tedbirleri uygulandı.
Şu var. Aldık.
Katılanlar maske taktı, birer buçuk metre aralıkta oturdu.
Evet arkadaşlar şöyle gidelim.
Kurdele kesim töreni sırasında da hassasiyet devam etti. Maskeyle ve sosyal mesafe kuralına uygun olarak duruldu.
Ya Allah, Bismillah.
Hehehe. Bir daha kimse beni yenemez.
Cumhurbaşkanı daha sonra Hadımköy'de yapılan Kanseri Niyazi Kurtulmuş Hastanesi'ne gitti.
Lan adamın silahına bak.
Yetkililerden bilgi aldı, incelemelerde bulundu.
Uf.
Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak, salgının Türkiye ekonomisine etkilerinin gelişmekte olan ülkelere göre daha az olacağını söyledi.
Şöyle git. Biraz zaman kaybediyorsun.
Güvenilir ülke Türkiye fotoğrafını herkese gösterdik dedi.
Evet arkadaşlar. Bak mobile çekiyorum, kesin hiç donmuyordur arkadaşlar.
Bakan Albayrak, normalleşme döneminde ortaya çıkan potansiyelin en iyi şekilde değerlendirileceğini vurguladı.
Geride bıraktığımız süreç, Covid-19 salgınının Türkiye ekonomisi olan etkisinin gelişmekte olan ülkelere göre çok daha az olacağını inşallah gösteriyor.
Öyle arkadaşlar, bu kaçıyor bizden ama.
Vurguladı dedi. Bu dönemin geride kaldığını söyledi, normalleşme adımlarına getirdi sözü.
Normalleşme döneminde Türkiye için ortaya çıkan potansiyel ve ekonomide yeni bir başarı hikayesi yazma imkanını inşallah en iyi şekilde değerlendireceğiz.
Sadece telefon 16 ya.
Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak, Türkiye İhracatçılar Meclisi Sektörler Konseyi toplantısına video konferansla katıldı. Sağlıkta olduğu gibi ekonomide de dünyada ortaya çıkan olumsuz tablonun Türkiye'de görülmediğine işaret etti.
Arkadaşlar öldük ya.
Covid-19 salgınının etkilerinin gelişmekte olan ülkelere göre sınırlı kalması, ülkemizin dünyaya uzattığı dayanışma eliyle, dünyaya örnek sağlık altyapımızla Türkiye olarak her anlamda güvenilir ülke Türkiye fotoğrafını herkese gösterdik.
Efekt vereyim mi kendime? Efekt vereyim mi kendime? Efekt vereyim mi kendime? Adamın üstünden <laughs> atladım. Kar 98'i çıkar, ananız babanız kar 98.
Bakan Albayrak, ithalatın eskisi gibi kolay olmayacağını da söyledi. Yerli üretim ülkenin dedi.
Adama tek attık arkadaşlar.
Almak istediğiniz makina Mısır'da, Konya'da, şurada burada Türkiye'de üretiliyor mu?
Ölün. Ah öldük ya. 19 dakika oldu arkadaşlar.
Dışarıdan önce o zaman içerisi varsa bu ürün benimsin.
Size ben bir bomba atayım. Ağzınız yüzünüz yerinden çıkacak.
Düşük maliyetli, uzun vadeli finansmanın da sağlandığı
Al şunu. Allah!
modelle öncelikli Türkiye üretimindeki makineyi alma şartıyla bu destekler bugüne kadar olmadığı şekliyle olacak.
Ya alınca adam beni arkadan öldürdü ya. Oha nereye gidin? Adamın arkasından kafasına vursaydım hele.
Albayrak, ekonomik istikrar kalkanı kapsamında 180.933 işletmeye 145 milyar 600 milyon liralık işe devam desteği sağlandığını açıkladı.
Kafasında beyni gider. Hah arıyorsun. Ne arıyorsun orada? Ne arıyorsun? Ne arıyorsun? Evet arkadaşlar beni öldürdü. Oğlum sen göreceksin.
Saatlerimiz 00.08'i gösteriyor.
Sen göreceksin orada ne arıyorsun?
TRT Haber'de gece bakışının ikinci dilimi devam ediyor.
Ne arıyorsun?
Askere alınacak tüm gençler yeni tip koronavirüs testine tabi tutulacak. Pozitif çıkanların sevkleri ertelenecek.
Arkadaşlar bu adam hep beni öldürüyor.
Negatif çıkanlarsa birliğine katılacak. 5 Haziran'da başlayacak dönemi ve bu dönemde en az 100 bin gence test yapılması planlanıyor.
Git git git. Arkadaşlar yakında Hidonine videolarda gelecek arkadaşlar. Hem Hidonine hem de şey gelecek. Hidonine, Roblox. Ondan sonra Asphalt 8 bayağı bir videom gelecek.
Gençler test tarihlerinden 4 gün önce E-Devlet'ten koronavirüs anketi dolduracaklar.
Ama sadece oyunlar değil.
Anket sonrası testlerini yaptıracaklar.
Bütün oyunlar, bir sürü oyunlar.
Sonucu pozitif çıkanların asker'e sevkleri tedavileri süresince ertelenecek.
Aha, aha.
Negatif çıkanlar Birliği'ne teslim olacak.
Okey.
Milli Savunma Bakanlığı sevk belgeleriyle ilgili duyuru yayınladı.
RPG ile hazır mısınız? Yolgaca.
5 Haziran itibariyle celbi yapılacak olan bütün gençlerimiz teste tabi tutulacak.
<gasps>
En güvenli test olan PCR diye adlandırılan test yapılacak.
Öl.
Bugün gençlerimiz
Kaç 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 arkadaşlar, RPG aldık.
Virüs şüphesi bulunmayan yükümlüler sevk belgelerini E-Devlet'ten alabilecek.
Uf, kaç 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 kaç.
Sevk belgesini alanlar birliğine katılıncaya kadar tedbirlere uyacak. Sağlık kuruluşlarında gerekli testleri yaptırmayanlarsa askere sevk edilmeyecek.
Koş koş. Kendimize yeni bir silah seçmeliyiz.
Birinci grup erbaş ve erler 5 Haziran'da, Haziran ayı bedelli erleri 20 Haziran'da sevk edilecek.
Evet arkadaşlar.
Yedek subay ve astsubay adaylarının sevk tarihi ise 29 Haziran.
<laughs> RPG aldık, adamları yerlerinden fırlattık resmen.
İkinci grup erbaş ve erlerle Nisan ayı bedelli erleri de aynı tarihte sevke tabi tutulacak.
Var mı burada bir şeyler? Yok, RPG vardı az önce.
Nisan, Mayıs ve Haziran aylarının sınıflandırma sonuçları 28 Mayıs'ta E-Devlet'ten duyurulacak.
Ağzını yüzünü kırarım ha. Aha.
Milli Eğitim Bakanlığı bursluluk sınavının 5 Eylül'de yapılacağını açıkladı.
Kaç kaç. Şurada siz kesinsiz de ben sizi yakalarım arkadaşlar.
Açıklamada 6 Haziran'da yapılacağı ilan edilen İlköğretim ve Ortaöğretim Kurumları bursluluk sınavının ertelendiği belirtildi.
Ben onları yakalarım. Boşuna telaşlanmasınlar.
Sınav 5 Eylül'de yapılacak. Bursluluk sınavı koronavirüsü önlemleri
Öl.
Ah.
kapsamında ikinci kez ertelenmiş oldu.
Sen dondurma getireyim.
Dondurma?
Getireyim.
Yeni tip koronavirüs tedbirleri kapsamında ülke genelindeki sınavlarda maske kullanılması zorunlu hale getirildi.
Evet. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Manisa'daki meslek liseleri de bu kapsamda hazırlıklarına başladı. Sınavlar için maske ve dezenfektanlarda seri üretime geçildi.
Şimdi nasıl yeneceğiz? Bugün gece arkadaşlar.
Liselere geçiş sınavında kullanılacak maskeler ve dezenfektanlar meslek liselerinde hazırlanıyor.
Çıkar silahı.
Manisa İsmet İnönü Mesleki Teknik ve Anadolu Lisesi'nde hummalı bir hazırlık var.
Lan! Ya arkadan adam nasıl vurdu ya?
LGS'ye girecek öğrenciler için maske üretimi yapılıyor.
23 leşimiz var ya.
Manisa'mızda 323 tane sınav merkezimizde 26.354 tane öğrencimizle bu sınavı icra edeceğiz.
Şimdi ağzınız yüzünüz yerinden fırlayacak. Lan yok ya.
20 Haziran tarihinde 100.000 maskemizi okullara öğrencilerimize teslim edeceğiz.
Çok güçlü şeyler var. Ben kask istiyorum, kaskı.
Bunun yanında bütün okullarımıza
Aha, sökme her yere.
Aa, dondurma,
Sökme.
dezenfektan
dondurma, dondu.
Sökme.
merkezimizi yine aynı şekilde teslim edeceğiz.
Sökme. Ana bak da gelmişsin kendini berbat edecek.
Tıkmadım, tıkmadım.
Çukurova Kimya Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi ise seri dezenfektan üretimine geçti.
Aha. Evet arkadaşlar. Repek, repek.
Olan kapasitelerini artırdılar.
Dur RPG alayım.
Toplamda 2000 litre dezenfektan üretimi planlıyoruz.
<laughs> Ağzınızı yüzünüzü kırarım.
Okullara vermiş olduğumuz dezenfektanları bina girişlerinde ve sınav salonlarında ve belirli ambalajlarda ambalajlayarak
Sakın gelmeyin. Ey. Canım da gitti.
RPG aha. <gasps> Nasıl öldürürsün sen beni? Bir dondurma.
Evet. Gelelim havanın durumuna. Tüm yurtta havalar giderek ısınıyor.
Ha?
Özellikle belli illerde sıcaklık 40 dereceyi buluyor.
Yiyemedim ya.
Sağlık çalışanları ise bunaltan sıcaklara rağmen tulumlarının içinde maske ve siperlikleriyle çalışmaya devam ediyor.
Canım sağ. Evet arkadaşlar.
İşte onların bu insanüstü çabası ise sonuçsuz kalmıyor.
<gasps> Koronavirüs. Herkesin Ramazanı hayırlı olsun arkadaşlar.
Bazı koronavirüs servisleri vaka sayılarının düşmesiyle kapanmaya başladı.
Oh, sonunda bir kask ya. Şimdi dondurma eriyecek yemezsem ama.
Burası salgınla savaşın ön cephelerinden İstanbul Tıp Fakültesi.
Dur şöyle kalsın, dondurma yiyeceğim.
Sağlık personelinin mücadelesi sürüyor.
Dondurma zaten sert. Yiyemiyorum.
Hava sıcaklığı 30 dereceye yaklaşıyor.
El. Adam beni öldürdü ya.
Personeli ise sauna etkisi yaratan tulumların içinde çalışmaya devam ediyor ve hava sıcaklığının yükselmesi onların çalışmasını daha da güçleştiriyor.
Hop, bir dondurma dilimi. Alamadım ki bir dondurma dilimi. Haydi. Haydi. Nom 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 nom.
8 yıldır İstanbul Tıp Fakültesi'nde biyolog olarak çalışıyor. Sıcak havada tulum, siperlik ve sıkı filtreli N95 maske ile görev yapıyor.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ara sıra böyle olur insanlarda. Dondurma falan yiyorlar ya. Ağızlarında kalınca zor konuşuyorlar tabi.
Damla Altınok da dahiliye asistanlığına başladığı günlerde kendini salgının içinde buldu.
Gözüktürmemek için.
Zor koşullara son derece sıcak hava.
<gasps> Ağzını yüzünü kırdığımız sen hep gelip beni öldürdün.
Çalışması. Yani bu bizim mesleğimiz ve tabii ki de terletiyor sıcakta kendini insan kötü hissediyor ama sıcak olduğu için ancak bu bizim mesleğimiz.
Az canım var şurada, biraz can doldurayım ya. Evet arkadaşlar. Aha. Kar 98 çıkardık.
Hastaneden sevindirici haberler de geliyor.
Şimdi ağızlarını yüzlerini kıracağız.
Vaka sayısı azaldı.
32 leşimiz var.
İstanbul Tıp Fakültesi'nde 6 koronavirüs servisinden 3'ü kapatıldı.
<gasps> Allah Allah Allah.
Biliyorsunuz bir binamızı tamamen Covid'li hastalara ayırmıştık.
Ya bir dondurma yiyeyim şöyle.
6 katı tamamen Covid'li hastalarla doluydu. 3 katını kapattık. 120-130 civarında olan hasta sayımız şu an 60'lara geriledi. Yani %50 azalma var.
Hastaların ard arda taburcu olması sağlık çalışanlarının yüzünü güldürüyor. Hasta bakıcı Fikret Er de onlardan biri.
Çok mutluyum.
Anlarım size.
Aileme kavuşacağım için. 25 gündür buradayım. Allah kimseyi çektirmesin.
Evet arkadaşlar.
Kimse de yani bu acıyı.
Şöyle alabilsem.
Kimseyi de düşünmesin.
Al.
Ben sağlık personeliydim.
<clears throat>
Kaç senedir çalışıyorsunuz? Hastanede 15 senedir.
Sağlık Bakanlığı İletişim Merkezi'nin aldığı çağrı sayısı salgınla birlikte arttı.
Öyleyse ben şuraya bomba bırakayım.
Alo 284 sayı.
Gelen kim var acaba orada?
Bu süreçte de çok sayıda asılsız çağrı
İnşallah gelir biri ya.
gitmekte. Hat sadece geçtiğimiz ay 22 bin asılsız çağrıyla meşgul edildi.
Geleni öldüreceğim. Geleni geleni. Geleni öldüreceğim hemen. Tabii ki de bununla. Tövbe.
Tek çağrıya için yardım isteyen de var.
Ulan 2 saate gelmediniz ha.
Telefonunun PIN kodunu soran da.
Ha geldi. Ya gelmedi.
Sürecinde de 184 sayılı hattı gereksiz çağrılarla meşgul edildi.
Sadece Nisan ayında Sağlık Bakanlığı İletişim Merkezi hattına gelen çağrı sayısı yaklaşık 1 milyon 700 bin.
Ah ya, ah ya. Hep bir öldüğümde dondurma tabayım.
Bu çağrılardan 22 bini asılsız ve gereksizdi. Acil çağrılarımızı alıyoruz aslında. Acil ekibi olarak hizmet veriyoruz şu an. Onun dışında tabii ki gereksiz çağrılar geliyor birimimize. Sularım kesildi, Sağlık Bakanlığı'nın müdahale etmesini istiyorum.
Evet arkadaşlar.
İnternet paketim bitti, GSM operatörüme bağlanmak istiyorum.
Kazanalım hele. Video bitecek. Zaten adamlar oynamayı bilmiyor.
Veya komşum evini temizlemiyor gibi bir takım asılsız çağrılar ulaşıyor birimimize ve asıl başvurulara dönüş yapma sürelerimiz de uzayabiliyor bu sebeple.
Victory. Kim Victory? Aa, saniye bitti. <gasps> Aa, nasıl ben kazandım ben?
Genel olarak ateşli hastalarımızın dışarıya çıkış saatleri, çıkış izin günleri, gezme süreleriyle alakalı da birçok talep alıyoruz.
112 Nasıl? Leş 11, leş 12, leş 10.
Sabi bünyesinde 500 çağrı ve 100 sağlık personeli görev yapıyor.
Nasıl kazandık be?
Koronavirüs süreci öncesinde günde 6-7 bin çağrıya cevap veriliyordu.
Nasıl zorlu maçtı be? Nasıl zorlu maçtı öyle?
Salgın sürecinde bu sayı yaklaşık 3 kat artarak bir günde 22 bine çıktı.
Uf, 14 seviyeye geçtik. Envanterde sandık yokmuş. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Allah'a emanet olun.
0016'yı takvim yaprakları da.
Goodbye.